Merhaba sevgili A B B T V izleyenleri. Her şeyin başı sağlık diye çıktığımız bu yolda yine yeni bir programda sizlerle birlikteyiz. Söz Konusu Sağlık başlıyor. Bugün Türk Yoğun Bakım Derneği Sepsis Çalışma Grup Başkanı Sayın Profesör Doktor Lale Karabıyık ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, ben de bu programda şu anda on üç Eylül Dünya Sepsis Günü için buradayım, sizlerle birlikteyiz. Biz Türk Yoğun Bakım Derneği olarak her yıl özellikle bu dönemde bu konuda sepsisi önleme, durdurma çabaları yönünde çalışmalarımız, programlarımız oluyor. Sizler de bu programımızı bu şekilde desteklediğiniz için derneğim ve üyeleri adına Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etmek istiyorum. Çok değerli, kıymetli destekleriniz oldu.
Tekrar hoş geldiniz hocam. Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz emekler için.
Hoş bulduk.
Sepsis nedir diye sorarsak kısaca ve bizim anlayacağımız dilde nasıl anlatırsınız?
Evet, sepsis dediğimizde enfeksiyon ana çıkış noktası. Kişiler enfekte olduğunda vücut enfeksiyona karşı bir mücadele veriyor, bir savaşa giriyor. Bu savaş sırasında da organlarımız ve sistemlerimiz kendileri de zarar görüyorlar. Bunun sonucunda da birden fazla organ, çoklu organ yetmezliği dediğimiz noktaya gelecek şekilde yetmezliğe, fonksiyon bozukluğuna uğradığında ölümcül olabilen acil tıbbi bir durum diye tarif edebilirim.
Peki hocam, toplumda sepsis denince çoğu kişinin aklına ağır e, vakalar gelir. Gerçekten sepsis çok ağır bir vaka mıdır?
Evet, gerçekten sepsis ağır bir tıbbi tablo. Hele bir de onun şok dönemi var. Eğer klinik gidişat şok dönemine de geçerse artık kişi ölüme yakın demek oluyor. Ee, ağır bir enfeksiyon demek doğru olabilir ama biraz da düzeltmek lazım bu ifadeyi. Aslında her enfeksiyonun ölümcül olduğu son ortak yol sepsis. Yani her mikrop, her enfeksiyon ağırlaştığı takdirde sepsis tablosunda buluşuyor ve arkasından da ölümcül olabiliyor. Bu anlamda önemli.
Evet. Peki kimler risk altındadır?
Şimdi enfeksiyon olduğunda kişi bağışıklık sistemiyle enfeksiyonla mücadele ettiğine göre bağışıklık sistemi zayıf olan kişiler daha çok risk altındalar. Hani bunlar kimler olabilir diye gözden geçirirsek, işte ileri yaş yetişkin insanlar olabilir. Çocuklar beş yaş altı, özellikle bir yaş altındaki çocuklar önemli derecede riskleri yüksek olarak taşıyorlar. Kadınlar, özellikle sağlıksız doğum koşullarında doğum yapmak durumunda olanlar, geri kalmış ya da gelişmekte olan ülkelerdeki kadınlar da daha da öne çıkarak risk altındalar. Dalağa alınmış hastalar, kişiler olabiliyor. Tabii bu bünye de e, immün sistem, bağışıklık sistemi zayıf olduğu için e, kritik olarak anlamlı derecede risk altında. Kronik hastalığı olanlar önemli. E, sonuçta bunların birleştiği nokta bağışıklık sistemi. Bağışıklık sistemi ne kadar zayıfsa, normal değilse ya da iyi değilse bu enfeksiyonla, mikroplarla mücadelede daima kaybeden taraf olma ihtimali kuvvetli oluyor hastalarımızın, kişilerin.
Evet. Peki hocam, bazen doktorların da sepsisi başka bir rahatsızlıkla ya da enfeksiyonla karıştırma ihtimali olabiliyor mu?
Şimdi ona tam karışıklık demeyelim isterseniz, çünkü zaten sepsisin sebebi enfeksiyon. Dolayısıyla belirtilerinin önemli bir kısmı örtüşüyor. Ama basit bir enfeksiyon yanlış uygulamalarla geç fark edilmekle, uygun olmayan antibiyotiklerin ezbere rastgele alınmasıyla daha da ilerler ise tablo ağırlaşır, kötüleşir ve e, ölümle sonuçlanma ihtimali giderek artarsa bu önemli bir nokta oluyor tabii ki sonuçta.
Siz yıllardır bu alanda çalışıyorsunuz. Sepsisle ilgili e, bir anınız, bir vakanız var mıdır bize bahsedebileceğiniz?
Evet. Vallahi bir değil, yüzlerce binlerce olur bir yoğun bakım hekimi olarak bizlerin. Çünkü e, bizim zaten yoğun bakıma yatırıp takip ettiğimiz, tıbbi tedavisini yaptığımız hasta grubunun önemli bir kısmı, neredeyse yarısı zaten sepsise giren hastalar. Sepsisten e, ilerlemeyle sepsis tablosunun şoka geçtiği, septik şokun geliştiği hastalar. E, hasta örneğimiz çok. Birkaç tanesini verebilirim hızlı bir şekilde. Bir hastam aslında sepsisten iyileşmişti, taburcu olması gerekiyordu ama kimsesi yoktu, yakını yoktu. E, bu süreçte e, kimse gelip hastayı çıkaramadığı için uzun yatış söz konusu oldu haftalar, aylarca. O süreçte yeni enfeksiyonlar, yeni septik ataklarla hastayı sonunda kaybettik maalesef. Bu bizim için bayağı üzüntü verici bir durum oldu.
Bir başka örnek, hasta enfekte, sepsiste bir hasta. İşte değişik tetkiklerle, ileri yöntemlerle vücuttaki mikrobun adını da koyduk. Ne tür bir mikrop, nedir? Ve tabii aynı zamanda mikrobiyoloji laboratuvarları bize çok değerli desteklerde bulunuyorlar. Ve mikrobu belirledikten sonra o mikroba etkili olan antibiyotiklerin neler olduğunu listeliyorlar. Ama o hastada bu listede hiç etkili ilaç yoktu. Yani hastadaki mikrop tüm ilaçlara dirençli, hiçbir ilaç etki yapmayacak. Böyle bir hastada da hastanın ölümünü beklemekten başka elimiz kolumuz bağlı kalınca başka çaremiz kalmayabiliyor. Bu da gerçekten canımızı çok acıtan, üzen hasta örneklerinden bir tanesi. Tabii iki kötü örnek verdim ama bir tane de olumlu örnek vermek isterim.
Evet.
Yine bir hastamız sepsis nedeniyle yatışı oldu. Mekanik olarak ventilasyona, solunum cihazına ihtiyacı oldu. Bir süre sonra taburcu olabildi. Ama o yattığı süreçte ekiple öyle güzel ilişkiler kurmuş ki hemşire grubumuzla özellikle. Ben ekibimden bir hemşire hanımın düğününe gittim. Baktım kendisi de davetliymiş. Yani hemşire hanımla bir insani ilişki de devam etmiş. Eşini almış, düğününe geldi ve masada karşıma oturdu. Birlikte eğlendik, hemşiremizi evlendirdik. Böyle tatlı güzel hatıralarımız da örnek olarak var.
Evet. Evet. Sepsisin belirtileri nelerdir? İnsanlar evet burada ciddi bir durum var dedikleri nokta nedir acaba?
Şimdi başa dönersek yine enfeksiyonun e, sebep olduğunu tekrar söylemek istiyorum.
Hı hı.
Yani enfeksiyon vücudun hangi bölgesinde meydana geldiyse orayla ilgili şikayetler, hastanın belirtiler başlıyor. E, tabii ki sepsis diyebilmemiz için de bu şikayetlerin daha şiddetlenmesi ve yaşamsal öneme sahip olması gerekiyor.
Evet.
Mesela hastalarımızda dalgınlık, konuşmada pelteklik, peltek konuşma, dilinin dolanması şeklinde tablo olabiliyor. Biz buna hatta sepsisin ayak sesleri diyoruz. Daha tablo tam şekillenmese bile bu ihtimali bize gösterebiliyor.
Evet.
Daha sonra arkasından solunum sistemi etkilendiyse nefes darlığı çok şiddetli olabilir. İşte gün boyu idrar yapamayabilir. Vücudunda beneklenmeler, renk değişiklikleri olabilir. Artık bu biraz daha ilerlediği anlamına geliyor bizim için. E, titreme ve ateş çok belirleyici. Yani şiddetli bir titreme, şiddetli bir ateş.
Hı hı.
Bunların hepsini toparladığımızda önemli ipuçları, hani bu kişide acaba sepsis oldu mu anlamında.
Evet. Peki hasta yakınları bu durumda ne yapmalı ilk önce?
E, genelde insanımızda hastalığını kabullenmeme, hastaneye gitmek istememe gibi durumlar olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Karşılaşıyoruz, çoğumuzun da bildiği bir durum bu. E, yakını olan kişide bu belirtiler göründüğünde aileden, yakınında olan kişilerden hemen bir yönlendirme olması lazım. Hastaneye başvuru şeklinde. Hastaneye zamanlı başvurup bir an evvel adı konursa ve olayın sebebi olan mikrobun da tiplemesi yapılır adı konursa, ona etkili olan ilaçlar elimizde zaten hazır ise, ki burada da bir parantez açmak istiyorum.
Evet. Hı hı.
Maalesef ülkemiz e, Avrupa'da antibiyotik kullanımında çok önde geliyor son yıllarda.
Evet.
Birinci sırada hatta çoğu zaman ve bu rastgele antibiyotik kullanımının ortaya çıkardığı antibiyotik direnci de ülkemizde, insanlarımızda, vatandaşımızda çok yüksek.
Evet.
Bu noktada da sıkıntı olabiliyor. Yani her şey iyi gitti diyelim ki, fark edildi, hastaneye geldi, işte yoğun bakımda yerde bulundu, yattı, mikrobun da adı kondu ama o mikroba etkili ilaç eğer yoksa o listede yine elimiz kolumuz bağlanıyor. Ama etkili ilaçlar varsa onların hızlı ve doğru kombinasyonuyla aşabiliyoruz, hayatları kurtarabiliyoruz.
O yüzden burada antibiyotik kullanımına da dikkat etmek gerekiyor. Demek ki başımız dişimiz ağrıyınca antibiyotik kullanmıyoruz. E, çünkü e, bunun direnç sağlamasını engellemek adına bu çok önemli diyoruz zaten.
Gerçekten öyle.
Hocam şöyle de devam edebilirim. E, sepsis tedavisinde de hep erken teşhis diyoruz. Peki e, erken teşhisin önündeki en önemli engel nedir burada?
E, bilgi eksikliği diye başlamak istiyorum. Yani e, bileceğiz ki tanıyalım, bileceğiz ki önleyebilelim. Yani ne gibi önlemler alabiliriz bunları da bilmemiz gerekiyor.
Hı hı.
E, bildik, önlemek istedik, önleyemedik, meydana geldi, fark edelim. Farkındalık çoğu konuda olduğu gibi sepsis konusunda da çok önemli. Kişiler için de, sağlık çalışanları, doktor, hemşire grubu için de çok önemli.
Hı hı.
Ve burada yine bir parantez açmak istiyorum. Özellikle aile hekimlerimiz, hastayla genelde ilk karşılaşan hekim grubu oldukları için onların fark edip de olayı hızlandırması da çok kritik bir nokta. Bunu da çok iyi değerlendirmemiz gerekmekte. E, diyelim ki hepsi tamam, hastaneye ulaştı uygun bir şekilde. E, söylediğim gibi olayın sebebi olan mikrobun tanımlanması. Bunu da mikrobiyoloji laboratuvarları bölümleri bize tam destekler. E, raporluyorlar, listeleri yolluyorlar ve o noktada da en doğru tedaviyi, ilaçları, antibiyotikleri seçmek ve bunlardan yapılan kombinasyonlarla mikropla mücadele etmek. Ama yine burada eklemek istediğim bir şey var. Aslında mikroplar çok akıllı. Çünkü karşılaştıkları ilaçlara göre de kendilerini değiştirebilip onlar da kendiliklerinden e, varlıklarını sürdürmek adına E, o ilaca, ortama, tedaviye uyum sağlayıp tekrar enfeksiyonun tablonun alevlenmesine sebep olabiliyorlar. Bu da önemli bir konu.
Sepsis günlük hayatımızda önlenebilir bir durum mudur? Yani sepsise yakalanmamak mı diye de denilebilir? E, bunun için neler yapabiliriz?
Evet. Şimdi sepsis olmamak için enfeksiyonlardan kaçınabilmek önemli. Ve e, bu da aslında elimizde olan bir şey. Nasıl? Gerçekten hem elimizde olan diyorum hem ellerimizle gerçekten önemli. Ellerimizin temizliği, yıkanması, el hijyeni çok önemli. Birinci sırada yer alan bu. Çünkü hiçbir mikrop kendi kendine hareket etmiyor. Yani biz ellerimizle onları bir yerden alıp bir yerlere taşıyoruz. Bu anlamda el temizliği, el hijyeni, genel vücut temizliği, yaşadığımız ortamın hijyenik olması, temiz su içmek ve temiz su kullanabilmek mümkün olmalı. Bunlar çok önemli, değerli e, önlemler. Bunun dışında tabii ki belli e, hastalıklara karşı programlanmış ülkemizde aşılar var. Aşılanmadan da kaçmamak lazım. Gerek çocuklar olsun, gerek ileri yaş yetişkinlerin en basitinden işte pneumokoklar için olan mevcut aşıların e, çekinilmeden zamanında düzenli yapılması da önleyecektir. Yani burada bizim prensibimiz mikropla karşılaşmamak, mikrop her ne olursa olsun elimizden geldiği kadar uzak durmak, eğer olduysak da çevremize yaymamak olması gerekiyor.
Evet. Hocam biz e, sepsis e, vakalarını engellemek için sizin e, nasıl çalışmalar yaptığınızı da merak ediyoruz.
Evet, programımızın başında da söylediğim gibi biz her yıl on üç Eylül'ü Dünya Sepsis Günü olarak e, değerlendiriyoruz. Burada amaç sepsisi tanıtmak, doğru bilgilendirmek, farkındalığı artırıp kişilerin erken fark etmesini, tedaviye de erken ulaşmasını sağlamasını sağlamak. Bu e, anlamda çalışmalarımız tabii ki sepsisi tanıtmak, topluma anlatmak, e, sağlık çalışanları içinde de bilgi eksiği olanların eksiklerini tamamlamak yönünde programlarımız yıllardır devam ediyor zaten. E, tıp fakültesi öğrencilerinin müfredatında önceki yıllarda yoktu, artık var. Sepsis dersleri var. Öğrenciler de tanıyorlar. Hemşire grubunda meslek içi eğitimlerde yer alıyor. Yani sepsisin ne olduğunu, tehlikesini ve ne derece ölümcül olduğunu anlatabilirsek, amacımız korkutmak değil ama olayın ciddiyetini hissettirmek adına. Mesela bu noktada bazı rakamlar var. Bunları biz çok sık telaffuz ediyoruz. iki bin on yedi yılından bugüne birikmiş bilgiler doğrultusunda telaffuz ettiğimiz rakamlar korkunç, çarpıcı.
Bir yılda elli milyon kişinin sepsis olduğunu biliyoruz. Bu elli milyon kişinin de on bir milyonunun öldüğünü biliyoruz. Yani sepsis tablosuna giren her beş hastadan birisi ölüyor ki bu mortalite ülkeden ülkeye, işte coğrafyadan coğrafyaya da değişiyor. İşte geri kalmış, gelişmekte olan ülkelerde bu oranlar daha yüksek gelişmiş ülkelere göre. Diğer taraftan dünyadaki bir yılda gerçekleşen tüm ölümlerin beş tanesinden birinin de sepsis ilişkili olduğunu biliyoruz. Bu rakamlar oldukça ciddi gerçekten. Peki sepsis nerede meydana geliyor? yüzde sekseni toplum içinde, yani toplumdan kaynaklı enfeksiyonlarla başlıyor. Ama yüzde yirmisi de hastanelerde. Yani siz sağlığınızı korumak için hastaneye girebiliyorsunuz ama hastane enfeksiyonlarından eğer karşılaşıp aldıysanız sepsis tablosuna geçip hayatınızı kaybedebiliyorsunuz. Bu oranın da binde on beş olduğu, yani hastaneye yatan her bin kişiden on beş kişinin başına gelebildiğini biliyoruz. Bu rakamlar çok ürkütücü, korkutucu. Bu anlamda da sepsis konusuna, sepsisi fark etme, önleme, meydana geldiyse de erken tanınıp erken tedavisine ulaşılmasına çok önem veriyoruz ve bunu topluma da, sağlık çalışanlarına da, hekimlere de, hemşirelere de mutlaka anlatmak, öğretmek istiyoruz. Bunun için çaba içindeyiz. Sizler de çok güzel destek oluyorsunuz bizlere.
Teşekkür, biz de teşekkür ederiz.
Teşekkürler tekrar.
Şimdi hocam ben konunun başında ya da sohbetimizin devamında size e, kimler risk altında diye sordum. Çocuklar ve yaşlıların özellikle risk altında olduğunu öğrendik. Ve hasta yakınlarının e, yapması gerekenleri de sordum ve onunla ilgili de bilgi aldım. Şimdi bu anlatmış olduğunuz bu son konuyla da ilgili olarak acaba e, evde ben ya bir büyüğüm ya da bir küçüğümün bakımını yaparken neye dikkat etmeliyim ki bu insanlar ya da bu kişiler e, sepsis olmasın diye?
Risk altındaki kişileri tekrarlamak gerekirse çocuklar ve yaşlılar, ileri yaş yetişkinler dedik. Sebebi de onların e, bağışıklık sisteminin artık zayıflamaya başlaması ya da değişik hastalıklar etkisiyle de zayıflamaya başlaması yaşla birlikte olabilir. E, kronik hastalıklar nedeniyle o nedenle özellikle söyledim ama risk altındaki kişilerin alması gereken çok özel bir önlem yok.
Yok.
Risk altında olmayan kişiler ne yapıyorsa olanların da aynı şeyleri yapmaları yeterli.
Hı.
El hijyeniyle başlayıp temiz su içip, temiz su kullanıp, aşılanma gerekiyorsa aşıdan kaçınmayıp gibi Önlemlerle işte çok e, rastgele antibiyotik kullanmama, antibiyotiklere karşı duyarlı olma özelliğimizi koruma ve sürdürme adına bunları değerli buluyoruz.
Evet. Evet. Hocam son olarak izleyenlerimize e, sepsisle ilgili tek cümlelik e, bir şey söylemek isteseydiniz ne söylerdiniz?
Evet, bu kadar ciddi bir konuyu tek cümlede e, toparlamak çok zor.
Evet.
Ama şöyle söyleyelim, bilgilenelim, önleyelim, fark edelim, erken tedavi edelim ki sepsis dursun, bizler de hayatta kalalım. Teşekkür ederim.
Hocam çok çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli vaktinizi ayırıp bize bu bilgileri verdiğiniz için. Aynı zamanda belediyemize ait iş sağlığı ve güvenliği birimimize de çok teşekkür ediyoruz. Bize bu mekanı sağladıkları için. Hocama da ayaklarına sağlık diyoruz.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Önce huzur, başarı diliyoruz ama her şeyin başı sağlık diyoruz. Söz konusu sağlık. Esen kalın.